Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yec'alûne lillâhil benât. Subhânehu ve lehum mâ yeştehûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Saygıdeğer dinleyicilerim ve izleyicilerim, Derince Müftülüğü Kur'an'da adab-ı muaşeratın sosyal hayatımıza yansımaları dersimizde bugün evlatlarımız arasında adab-ı muaşerat, nasıl davranacağız evlatlarımıza, bunun üzerinde duracağız. Rabbim bana anlatmayı ve anlattığıyla amel etmeyi, size de dinlemeyi ve dinlediğiyle amel etmeyi nasip eylesin. Evet, evlatlarımız Kur'an'ın ifadesiyle el malu vel benune zinetul hayatid dünya. Mallarınız ve evlatlarınız dünya hayatının zinetleridir. Zineti olduğu gibi ve alemu ennemâ emvalukum ve evladukum fitne. Biliniz ki mallarınız ve evlatlarınız sizin için bir imtihan vesilesidir. Hem dünya hayatının zinetleri hem de bir imtihan vesilesi vasıtası. Yarınlarımızın teminatı olan evlatlarımız, şöyle ayetlerin ifade edeceği bir dönemi özetlemek istiyorum. Arap Yarımadası'nda, o günkü dünyada, sadece Arap Yarımadası değil, o günkü dünyada bir Yunan felsefesine baktığın zaman erkekle hanımefendinin ayrımını görüyorsun. Bir başka efendim açıdan o günkü efendim Arap Yarımadası'na baktığın zaman başka şeyleri görüyorsun. Peki bir baba olarak evlatlar arasında, evlatların evlatlar arasında kardeşlerin adab-ı muaşerat nedir? Hangi kaide ve kurallara riayet etmemiz lazım? Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, Lillahi mülkü's semavati vel ard, yahluku ma yeşâ, yehebu limen yeşâ'u inâsâ ve yehebu limen yeşâ'u zükûr, ev yuzevvicuhum zükrânen ve inâsâ ve yec'alu men yeşâ'u akimâ, innehu alimun kadir. Sadakallahul azim. Rabbimiz buyuruyor ki, mülk Allah'ın elinde. Çocuklar senin olduğunu zannetme.
Onların her biri sen, ben, o, hepimiz Allah'ın kullarıyız. Allah bir düzen kurmuş. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَحْوِيلًا. Allah, sünnetullah var. Dedelerimiz evlendi, babalarımız oldu. Babalar evlendi, biz olduk. Biz evlendik, çocuklarımız oldu. Fakat şunu bilmemiz lazım ki çocuklarımızın cinsiyetinde, çocuklarımızın renklerinde, şeklinde, şemalinde mülk Allah'ın olduğu için bizim bir etkimiz, bir yetkimiz yok. Ama bazı toplumlarda, Arap toplumlarında örnek olarak veya Yunan toplumlarında Kur'an anlattığı için biz Arap toplumundan bahsediyoruz. Kur'an gelmeden önce kız çocukları diri diri toprağa gömülüyordu. Kız çocuğu olduğu için baba onunla zillet, aşağılık duygularına kapılıyordu. Neden benim erkek çocuğum olmadı? Mülk Allah'ın. Onu sen tespit edemiyorsun ki. Allah'ın mülk. Dilediğine erkek verir, dilediğine kız verir, dilediğine hem erkek hem kız verir. Hatta Kur'an'ın ifadesinde birinin kız çocuğu olduğu kendine söylendiği zaman yüzü simsiyah kesilirmiş. Neden? Üzülürmüş. Niye benim kızım oldu? Hayırlı hangisinin olduğunu biz ne bileceğiz? Onun için bir baba, bir anne olarak, ana olarak çocukların arasında ayrım yapmayacağız. Mülk onun, taksimatı o öyle yapmış. Kimine erkek, kimine kız, kimine hem erkek hem kız, kimine hiçbirini vermemiş. Hiçbirini vermemiş. Neyin hayır olduğunu biz bilmiyoruz ki, o biliyor. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, o vakit bize düşen dünya hayatının zinetleri olan yavrularımızın bize Allah'ın emaneti olduğunu bileceğiz. Bu bir. Yani cinsiyet ayrımı yapmayacağız. Bazen işte o Yunan felsefesinde farklı şeyler söylenir. Mesela bir hanımefendi için bütün kötülüklerin kaynağı, hatta başka başka şeyler söylenir. Ben söylemek istemiyorum. Halbuki bütün kötülüklerin kaynağı ama yavruları, o hanımefendiler doğuruyor. Öyle bir şey olur mu? O vakit bütün o kötülüklerin şeyinden, yani analardan, o hanımefendilerden yavrular dünyaya geliyor. Ama İslam getirmiş cenneti ananın ayağı altına koymuş. Cenneti. İtaatı Allah'tan sonra ve abudullaha ve la tüşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsana demiş.
Evet, mallarımız ve evlatlarımız dünya hayatının zinetleridir. Kıymetli dinleyicilerim, bu zinetleri, dünya hayatının zineti olan ister erkek ister kız, Allah bir çizgi koymuş. Bir evladın babasının, ebeveyninin, anasının üzerinde 3 tane hakkı vardır. Bu kuraldır. Adab-ı muaşerattandır. Hadisi şerifi de buna ekliyoruz. Doğduğu zaman ona bir Müslüman ismi vermek. O Allah'ın sana emanetidir. Yarınların teminatıdır. Yarın varlığını devredeceğin, kimliğini bırakacağın, kıyamete kadar soyunun devam edeceği insandır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bile soyu kızdan devam etmiştir. Hazreti Fatime'den devam etmiştir. Onun için hanımefendiyi böyle basit görmeyeceğiz. Kur'an buna müsaade etmiyor. Mülk Allah'ın öyle taksim etmiş. Birincisi bu, güzel bir isim vereceğiz. Ama erkek ama kız. İkincisi güzel bir eğitim vereceğiz. Bu eğitimde kız okuyup da ne olacak demeyeceğiz. Allah erkeği de kızı da insan yaratmış. Yani cinsiyet üstünlüğü yok. İnne ekremekum indallahi etkakum. Sizin en üstününüz Allah'tan en çok korkanınız, günahlardan en çok sakınanınızdır. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, ikincisi bu. Güzel bir eğitim. Bu güzel eğitimde neyi düşüneceğiz? 3 maddeyi düşüneceğiz. Eğer yarınlarımızı teminat altına almak istiyorsak, bir, peygamberle onu buluşturacağız. Yani bir defa peygamberi ona sevdireceğiz. İki, peygamberin aile efradını, yani peygamberi tanıtacağız. Aile efradını tanıtacağız. Üç, Kur'an'ın onu hamili yapacağız. Kur'an'ı düzgün okuyacak, Kur'an'ı anlayacak, Kur'an'ı hayatına yansıtacak. Geldik bir eğitimi bitirdikten sonra akıl balik oldu mu ki bugünkü mevzuatımızda 18 yaş deniliyor. Mağduriyetlerin ortaya çıkmaması için 18 yaşını geçtiğinde, evlenme çağı geldiğinde biz onu evlendireceğiz, yuva kurmasına yardımcı olacağız. Evet, bu 4 tane kuralın dışında şununla ben sözlerimi bitiriyorum. Aman ha, çok çok dikkat edeceğiz. Miras taksimatında da evlatlar arasında ayrım Gözetlemeyeceğiz, gözetmeyeceğiz. Birini mağdur edip birini ihya etmeyeceğiz ki bu da evlatlar arasındaki adabı muaşerattandır. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Evlatları arasında adil davranan kulların zümresine Rabbim hepinizi, hepimizi ilhak eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.